Apache'lerimizin, kulübümüzün ve derneğimizin ortak yapmış olduğu dünkü maçtan önceki oyuncak ve top etkinliğimizde umarım yaralara bir nebze merhem olabilirsek ne mutlu bize diye düşündük. Bugün de oyuncaklarımızı teslim ediyoruz. Gideceği bölgede de umarım teslim ederken de kayıt alınır. Sizlere de bunun ne kadar doğru bir etkinlik olduğunu sizlere <laughs> göstermiş oluruz. Umarım bir nebze de olsa bir faydamız olduysa ne mutlu bize. Fethiye Spor Kulübü, Apache'ler ve dernek olarak her zaman bu tarz organizasyonların içinde olacağımızı da herkes bilmesini isterim. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bir faydamız olmuştur. Bir yaraya merhem olmuştur. Çocuklarımızın mutluluğu bizim için her şey önemlidir. Şimdilik bu kadar. Her şey gönlümüzde olsun. Bir dahaki de böyle afetlerde de sıkıntılı dönemlerde de hep birlikte olduğumuzu bir ispatıdır da bu. Umarım bundan sonraki dönemde daha duyarlı, daha mantıklı, daha iyi günler yaşarız diye düşünüyorum. Her şey için teşekkürler. Bu yardımları yapan herkes için de sağ olsunlar, var olsunlar. Sahip çıktılar. Bizlere destek verdiler. Her şey için teşekkürler.